Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik ve lezzetli bir tarif hazırlayacağım. Patatesten tost yapacağız. Kahvaltı için farklı alternatifler arayanlar muhakkak denemelerini tavsiye ederim bunu. Ee, malzemelerimiz kaşar rendesi, bir yumurta, rendelenmiş patates. Patatesleri rendeledikten sonra elimi avucuma alıp iyice sıktım suyunu. E, gördüğünüz gibi hiç su kalmadı. Şimdi tüm malzemeleri bir kaba alacağız. Yumurtayı da koyalım. Ben tuz koymuyorum. Normalde tuz seven bir insan değilim ama tuzu seviyorsanız siz tuz ekleyin. Bunları iyice güzelce karıştıracağız. Tost makinesine gördüğünüz gibi her iki tarafını da kapatacak şekilde yağlı kağıt koydum. Yağlı kağıt olmazsa olmazı bu tarifin. Ee, tost makinesinde pişireceğimiz için çünkü yapışabilir bunlar. Şimdi ben az önce hazırladığım harcı iyice karıştırdım. Bunu alıp tost makinesine eşit, her tarafını eşit miktarda gelecek şekilde yayacağım. Gördüğünüz gibi her yerini eşit miktarda yaydım. Eşit kalınlıkta oldular. Şimdi bunu şu şekilde yani kapatacağım. Güzel bir renk alana kadar yaklaşık bir beş on dakika herhalde sürebilir. Çünkü benim tost makinem eski bir model. Çok geç yapıyor normalde de tostları. İşte güzel bir renk alıp pişene kadar bekleteceğiz. Şimdi size göstermek istediğim bir püf noktası var. Ee, gördüğünüz gibi üstten her ne kadar renk almış olsa da eğer kağıdı kaldırdığınızda hala böyle yapışıyorsa demek ki pişmemiştir. Kaldırdığınızda hiç yapışmayacak, yapışmadığı zaman pişmiş olur. O zaman kadar bekletin. Patates tostumuz hazır. Ee, patatesi rendeledim, suyunu sıktım. Rendelenmiş kaşar peyniri ve bir tane yumurta ile birlikte karıştırdım. Tost makinesine yağlı kağıt serip eşit miktarda yaydım. İşte gördüğünüz gibi bu rengi alana kadar pişirdim güzelce. Şimdi şöyle ikiye keseceğim size de hani içerisini göstermek için, merak edenler için. Gördüğünüz gibi hani dağılma falan olmadı. Çünkü iyice pişirdim dediğim gibi. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ee, deneyen herkese afiyet olsun şimdiden. Hoşça kalın.